Sakın düşme. Sakın düşme arkadaş. Dostların hep kaybolur. Dar gelir dünya sana. Sakın düşme. Ar gelir dünya sana. Kaybedersin uykunu. Geceler hiç tükenmez. Umutların kaybolur. Dert, kasafet hiç bitmez. Eski dostu kaybeder, sokaklara düşersin. Herkes döner sırtını, kimse tanımaz seni. Karanlık sokaklarda tek başına gezersin, sakın düşme. Kimse bakmaz yüzüne. Katrak iner gözüne, inanmazlar sözüne, sakın düşme. Varlığının önünde, çevrende yalananlar, şirinlik olsun diye it gibi dolananlar, kendini adam sanar o beyni bulanıklar, sakın düşme. Uşakların bey olur, ahkam keser karşında. Musibet eksik olmaz, hep dolanır başında. Seni bunak görürler, henüz bu genç yaşında, sakın düşme. Deliler akil olup hocalıktan dem vurur. Züğürtler zengin gibi bol kepçeden savurur, sakın düşme. Konuşmaktan acizler bol keseden savurur. Adın iş bilmez olur, itilirsin kenara. Senin için kıyamet, artık, artık kendini ara. Senin için kıyamet, artık, artık dön kendini ara.